Merhaba İsmail Bey, geçmiş olsun tekrar. Tansiyonunuza bakacağım.
Ben İsmail Sarıgül, evliyim, üç çocuk babasıyım, İnşaatçıyım ben. Ben sol tarafımdan vuruldum ben. Ayak bileğimde hem de baldırımdan vuruldum kurşunlarla. Ateş açtılar bize karşıdan askerler. Ondan sonra zaten yaralamadan dolayı ben de dört amcam gitmiştik o zaman da. Sabiha Gökçen, Orhanlı Kavşağı'nın orada. Yanında şehit düşen, düşen vardı, polis vardı. Biz kendimize üç dört kişi de hastane, kendi imkanlarımızla hastaneye geldik. İlk müdahale yapan bana amcam oldu. Zaten biz polis memurlarına söylüyorduk işte bize müdahale edin. Diyorlar ki Edirne'den takviye gelecek diyor size. Ee, amcamla baktık ki kan kaybından çok kişi olacak gideceği varsa. Amcam hemen biz koştu araba araba getirdi. Bizi arabaya attı. Dört kişiyle beraber hastaneye getirdiler buraya. Burada müdahalemizi yaptılar. Ben darbe günü e, yatmakta, yatağımda çocuklarımla oynuyordum yatakta. Eniştem aradı. Dedi İsmail dedi darbe yapılıyor. Ben dedim ya git işine ne darbesi? Dedi vallahi dedi darbe yapılıyor dedi. O anda da ben koştum televizyona. O anda yataktan çıkarken tele, telefonuma mesaj geldi belediyelerden, Pendik Belediyesi'nden. İşte darbe yapılıyor diye. Hemen koştum tele, televizyona baktım. Baktım ki darbe yapılıyor. O anda Sayın Cumhurbaşkanımız konuştu. İşte sokağa dökülün diye.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum ve
Amcamları çağırdım aşağıda, dedim çıkalım. Hemen yani elbisemi üstüme giydim. Çıktık sokağa. Ee, biz çıkarken konvoy Pendik, Pendik sahile gitti. Ondan sonra Cumhurbaşkanı e, demişler hani oradaki yetkililer falan vardı işte havaalanına, herkes havaalanına davet ediyoruz diye. Oradan zaten bir saat ona doğru çıktık. On içeri geçe falan evde çıktık. Duyar duymaz o saatlerde galiba. Çıktık işte tekrar konvoy döndü Sabiha Gökçen'e. Sabiha Gökçen'i gördükten sonra o, o dehşeti görmeye başladık yani. Yani o olay daha büyük olduğunu. Ee, orada bir tane binbaşı asubaya emir verdi. Dedi ki vatandaşı vur. Allah razı olsun vurmadı. Ee, silahı dayadı buraya, kendisini öldürdü. Yani ben ona tanık oldum. Ondan sonra dönüşte yani dönüşte olaylar oldu. Orhan, Sabiha Gökçen'e çıktık. Gişeler, Orhan gişeleri vardı orada. İşte orada vurulduk. Amacımız Cumhurbaşkanımızı korumak, darbeyi engellemekti. Ee, çok şükür e, şeyine kavuşamadılar. Amacına kavuşamadılar hainler.
Usta sen polis misin?
Ateş etmeyin! Silahsızız!
Yani üstlerine gittik. Bu sefer polis bırakmadı dedi. Keskin nişancılar falan var. Keskin nişancı bizi vurdu zaten. Ondan dolayı e, her şey vatanımız içindi, milletimiz içindi. Çoluk çocuklarımız için karanlıkta kalmasın diye. E, Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanı'ndan herkesi davet ettiği için herkesi etkiledi, beni de etkiledi. E, her şey vatanımız için, milletimiz için. Böyle toplu toplu vardı mesela, kamyonlar vardı. Mesela benim yanımda e, yani dört yüz beş kişi rahat vardık orada, o bölgede. Böyle kamyonlar vardı, vatandaşın kamyonları şeye şey var ya, kaldırım var böyle şey, su geçiyor diye ya, kanal. Kanallar yanaşmıştı böyle, arkamızda taş duvar vardı. Ondan sonra böyle herkes o kamyonlar arkasına geçmişti. Belediyenin kamyonları falan vardı. Ondan sonra biz arabada indik, dedi ki, dediler karşıda ateş ediyorlar. Biz indik, onlara üstüne gidecektik. Polis bizi bırakmadı. Polis dedi ki inin aşağı. Polisler bize diyor ki ne olursun bizi bırakıp gitmeyin diyorlar. Diyor siz olmasanız biz bunlara başa çıkamayız. Yani o şekil. Yani işte amcamla ayağımız işte böyle bitişikti yani şu şekil. Ben vurduğum anda işte polisin burasını tutmuşum, bağırıyor polis, beni bırak ne olursun diyor. Bırakamıyorum yani acısından. O anda elini vurdu, bir şey koydu ağzıma, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Acısından zaten duramadım. Öyle ara ara bayılıyordum, bayılmalarım oluyordu şeyinde.
Askerler duyuyor musunuz? Yaralıları alacağız.
Amcamla işte polis vurulunca amcam koştu, ona müdahale etti. Gerçekten orada insanlar böyle titriyor yani bazıları. Kalkıp da ilk müdahale yapan bir orada birisi yok. Amcam kalktı, ona müdahale etti, işte atlet falan çıkarttılar. Tampon yapmaya çalıştılar. Baktı çocuk gitti. Buradaki de vuruldu. Amcam ona da müdahale etti. Bu sefer ben vuruldum ama vurulduğumu biliyorum ama hissetmedim yani. Daha yara sıcaktı. Ondan sonra amcam dedi ki e, ben dedim amca vuruldum. Dedi nereden vuruldum ben dedim bilmiyorum. Yani ayağımda vurmuş ama nereden bilmiyorum. Burada vurmuşum, haberim yok. Ondan sonra amcam koştu yanıma. E, bir tane amcamdan sigara istedi. Sigara içiyordu. Tütünü serdi üstüne. E, iki tane kemer bağladı kan kaybı olmasın diye. Ondan sonra hemen koştu arabaya. E, polis memurlarına söylediler. Dedi ki işte şey isteyin. Ambulans herhangi bir isteyin. Dedi ki e, Edirne'den takviye istemişiz, gelecekler. Öyle söyleyince amcam koştu arabaya sürünerek zaten memurların arasında. Ben zaten dedim amcam da vuruldu o anda. Ondan sonra koştu arabayı yanaştırdı bize. Dört kişiydik işte yaralı. Bir kişi, üç kişiydik orada, bir kişi de yolda aldık yani giderken. Yollar kapalı. Bağırıyorlar yolu açın, yolu açın diye. İki buçuk saatte işte burada. Saat ikide, iki, iki çeyrek falan, iki o civarıydı vuruldum ben.
Gelene kadar burası saat dört buçuk oldu.
Daha sonra tedavi için yanınıza geleceğim. Geçmiş olsun tekrar. Görüşmek üzere.
Doktora şu an tedavi göreceğim diyorlar. E, tedavin devam edecek diyorlar. Şu an herhangi bir şey, net bir şey söylemiyorlar yani. Şu an ayak bileğim çalışmıyor. Şu an dün ameliyat oldum. Tekrar operasyonlar olacağını söylüyorlar ama net bir bilgi vermediler. İnşallah iyi oluruz. Yani ben ayağımı düşünmüyorum. Ben her şey vatan için diyorum. Gerçekten yani yani çok sevinçliyim. Yani bizim ülkemiz kurtuldu bu hainlerin elinde. Yani biz karanlıkta kalmış olabilirdik. Çocuk, yani ben çocuklarım için, üç tane çocuğum var. Çocuklarım için çıktım dışarı. Karanlıkta kalmasın diye, önü açık olsun. Böyle.
Ya Allah aşkına benim çocuğum var. Etme kurban olayım. Yapmayın ya. Bu ülkeyi berbat edersiniz. Dağıtırsınız. Haşat oluruz. Hepimiz haşat oluruz. Batarız da hepimiz çoluğumuzu çocuğumuzu göremeyiz. Yemin ederim. Benim üç tane çocuğum var. on sekiz on dokuz yaşında kızlarım var. Etme kurban olayım.
Onlar tanklarla, toplarla, silahlarla millete saldırına rağmen millet yılmadı, ayakta durdu. Çok şükür yani gerçekten Türk milleti tektir. Hiçbir yerde daha yok. Öyle bir insan yok dünyada. İyi ki böyle bir ülkede yaşıyoruz. Böyle Türk vatandaşıyız. Ondan sonra e, iman da bizden yanaydı. Allah da bizden yanaydı. Her şey de bizden yanaydı. E, çok şükür Allah onlara fırsat vermedi.